Merhabalar, Nefis Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hemen 5 dakikada yapabileceğiniz harika çatlamayan bir rulo pasta tarifi vermek istiyorum. Keki böyle yumuşacık, inanın yapımı da aşırı kolay, oldukça az malzemeli ve en garanti, şimdiye kadar kendim dahi en çok denediğim tarifler arasında en garanti tariftir arkadaşlar. Kesinlikle herkesin memnun kalacağı bir tarif. Mutlaka gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Kekinin yumuşaklığına, lezzetine hayran kalacaksınız. Bu kadar emin söylüyorum. Dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Kekimiz için gereken malzemeler 4 adet yumurta, ama sarısını ve beyazını ayıracağız. Beyazlarını kar haline getireceğiz biraz, yani böyle köpürteceğiz. O yüzden ayrı bir kaba aktarıyorum. Yarım çay bardağı toz şekerim var. 1 tatlı kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı şeker ayrıyetten, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 vanilya ve 1 çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Şimdi kekimizi yapmaya her zaman için ilk önce yumurta beyazını köpürterek başlayalım. Malzemeleri detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına eklerim. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kabartma tozu 1 çay kaşığı kullanacağız. Çok kabarması gereken bir kek değil çünkü. Mikserle böyle yumurta beyazlarımı köpürtmeye başlıyorum. Böyle köpük köpük olmaya başladığında yarım çay bardağı toz şekerimi ve 1 tatlı kaşığı nişastamı ekleyip köpürene kadar, kabarana kadar çırpıyorum. Kas katı böyle kar haline gelmeyecek arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın. Maksat güzelce köpürtmek. 2-3 dakika mikserin yüksek devriyle çırpıyoruz. Bu kıvamda. Krem şanti kıvamında aslında. Diğer yumurta sarılarını da 2 yemek kaşığı şekerimi ilave edip onları da böyle hafif rengi açılana kadar çırpıyorum. Ve diğer sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yani yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ. Çok az daha çırptıktan sonra 2 dolu tepeleme yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay kaşığı da kabartma tozumu ilave edip homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum.
Artık bu aşamada köpürtmüş olduğum yumurta beyazlarını ilave ediyorum ve bu sefer mikserin düşük devriyle çırpacağım arkadaşlar. Çünkü o yumurta beyazlarını söndürmememiz gerekiyor. Son kez bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça akışkan bir kıvam var kekimizin. Fırın tepsimi kullandım ben. Altına yağlı kağıt serdim. Hazırlamış olduğum kek harcımı döküyorum. Fırınımı da 170 dereceye açtım. Isınmış vaziyette şu an. Kekimiz oldukça ince olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yerine eşit bir şekilde dağıtıyorum ve birkaç kez tezgahıma vurup fırına veriyorum kekimi. Yaklaşık 10-15 dakikada pişecektir. O yüzden kontrollü olun. Kekim pişerken ben de ara kremasını hazırlıyorum. Pratik olması açısından hazır pastacı kreması kullandım. Soğuk sütle hemen çırpıyorsunuz ve buzdolabına kaldırıyorsunuz. Ama istediğiniz kremayı kullanabilirsiniz tabii ki veya kendiniz krema pişirebilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize bağlı. Ben bugün çocuklar pasta istedi diye hemen en pratik şekilde hazırlamak istedim. Şimdi bu şekilde çırptım soğuk sütle. Buzdolabına kaldıracağım. 10 dakikalığına, 10 dakika sonra zaten katılaşmış olacak. Bu esnada kekim de pişti. Fırından çıkarttım ve hemen sıcağıyla temiz bir bezin üzerine aktarıyorum kekimi. Gördüğünüz gibi oldukça ince ve hemen sıcakken uzun tarafından başlayarak güzel bir rulo yapıyorum arkadaşlar ki şekli sabit kalsın daha sonrasında. Bunu sıcakken yapmalısınız arkadaşlar. Soğutunca yaparsanız çatlama olabilir. Daha sonra temiz bir bezle kapatıyoruz. Hem şekli sabit kalsın diye hem de o şekilde soğumaya alıyoruz. Bu arada güzelce katılaşmış kremamız, son kez bir çırpıyorum. Homojen, böyle pürüzsüz bir kıvam olması için. Evet, kremam da hazır artık gördüğünüz gibi. Kekim de soğudu bu esnada. İnce olduğu için zaten çok çabuk soğuyacaktır. Şimdi dikkatli bir şekilde bu kısımları hiç hızlandırmadan paylaşmak istedim arkadaşlar. Ne kadar kolay açıldığını görmeniz açısından. Çünkü rulo pasta ne kadar kolay gözükse de aslında çok teknik bir pastadır. Hassastır yani daha doğrusu. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılıyor ama nazik davranmanız gerekiyor. Böyle birden açmayın. Yavaş yavaş O kadar yumuşak ki kekimiz, gerçekten harika bir tarif. Böyle ufak tefek çatlamalar olabilir. Ama diğer rulo pastalara göre kesinlikle böyle sararken sorun yaşamayacağınız bir tarif. Evet, kekimin üzerine bütün kremamı yayıyorum. Özellikle ruloyu başlatacağım kısımlara, böyle iç kısımlarına doğru kremamı yaydıktan sonra her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. İsteyenler çilek veya muz da ekleyebilir meyve olarak. Çok yakışır hele bu vanilyalı kremaya. Ben sade yapmayı tercih ettim bugün. Ve şimdi kolaylıkla ne kadar kolay sarıldığını görün istedim. Yağlı kağıttan yardım alarak kaktıra kaktıra böyle rulo pastamızı hazır hale getirdik. Şimdi kenarlarını keseceğim. Pürüzsüz olmaları için. Onları tabii ki çocuklar hemen yedi. Kesinlikle ziyan olmuyorlar. Merak etmeyin. Yağlı kağıttan yardım alarak rulo pastamı servis tabağıma aktarıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi üzerine çikolata dökeceğim. Süsleme amaçlı. Ben hazır kahvaltıda yenilen o Nutella'dan kullandım. Nutella olur, başka marka olur. Hiç fark etmez. Daha kolay böyle akışkan olması için böyle sıkma poşetine alıp güzelce kapatıp mikrodalgaya 15 saniyeliğine ısıtacağım. Bu sayede böyle akışkan bir kıvam alacak. İsterseniz tabii ki normal çikolata da eritebilirsiniz. Veya hiçbir şey yapmadan sadece pudra şekeri serpin. O şekilde de servis edebilirsiniz. Mikrodalgaya 15 dakika, 15 saniyeliğine ısıttım. Akışkan kıvam aldı. Bir makasla ucunu çok hafif kesiyorum. Ve rulo pastamın üzerine şeritler çiziyorum çikolatayla. Hem görüntüsü hem tadı şahane bir pasta. Beğeneceğinize eminim. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz lütfen yorumlara bir emoji, bir çiçek olur, bir kalp olur bırakırsanız ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdi sizlere bir dilimini kesip dokusunu göstermek istiyorum. İnanılmaz yumuşak arkadaşlar. Bu konuda çok ısrar ediyorum. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Ve çok kolay bir tarif. Mutlaka deneyin. Hemen çayın yanına yetişecek bir tarif.
Kekin yumuşaklığını sizlere şimdi yakın çekimle göstermeye çalışacağım. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.